Merhabalar. Skinlerinizi satmanın birçok yöntemi var ama her yöntemin farklı avantaj ve dezavantajları bulunuyor. Bugün biraz bunlardan bahsedip hangi yöntemin hangi duruma uyumlu olduğunu açıklamaya çalışacağım. Öncelikle temel yöntemlerden bahsedeyim. Steam. Steam dışı herhangi bir trade yapmadığınız için güvenlik konusunda endişe etmeniz gerekmiyor. Ama kestiği komisyonlar sonucunda Steam bakiyesi aldığınızı ve bu bakiyeyi gerçek para olarak çekemediğinizi düşününce inanılmaz yüksek bir komisyon. Şu an Steam %13 kesiyor. Yani 100 dolarlık bir satıştan 87 doları sizin hesabınıza geçiyor. Hem satılmasını beklemek hem de bakiyenin çok bir işe yaramaması bu yöntemi değersizleştiriyor. Sonraki yöntemimiz üçüncü parti siteler. Buff veya CS Float gibi siteler, yani envanterinizde bir skinin fiyatını sizin belirlediğiniz ve bir alıcı beklediğiniz siteler. Burada ise tüm kontrol sizin elinizde. Sadece alıcıyı beklemek bazen sorun olabiliyor. Uzun süreler geçebiliyor. Ama genelde en iyi değeri bu yöntemle alıyorsunuz. Üçüncü ve son olarak üçüncü parti hızlı satış siteleri. İlk olarak Skinomat'tan başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi benim envanterimdeki eşyalar var. Bunlardan rastgele ikisini seçtiğimde küçük bir şeyler seçeceğim şimdi göstermek için. Burada belli başlı çekme yöntemleri var. Bunlardan Skinomat'ın kendi balans yani bakiyesi, PayPal, Litecoin ve Bitcoin var. Buradan bunu seçiyorum. Sell items diyeceğim. Ve bu satışı yapmadan önce hemen sağ üstten gelip Claim bonus deyip buraya ADASTRA kodunu girdiğinizde, Activate bonus dediğinizde %3 depozito bonus alıyorsunuz. Hani sattığınız 100 dolarlık bir şey satarsanız 103 dolar alıyorsunuz. Bunu da kullanmayı unutmayın. Direkt gönder diyorum. Burada gönderecek kişinin adı, leveli ve kayıt tarihi yazıyor. Bunlara dikkat ederek onayla diyorum. Şöyle hemen büyütelim. 0069 botun ismi doğru. 11 level mi? 11 level. Tamamdır. Buradan kabul ediyorum. Ben uygulamadan da kabul edeceğim. Geldim. Onayladım. Hemen ekrana da gelecek. Yüklüyorum zaten şu an. Gördüğünüz gibi onaylandı. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa da Help Center kısmına gelip burada sorulardan kendinize uyanı araştırabilir veya aşağıdan Live Chat deyip 7/24 buradan sorunlarınıza cevap alabilirsiniz. Şimdilik bunu bakiye olarak alsam da sonrasında buraya yukarıdan withdraw deyip buradan istediğim kadarını çekebiliyorum. Şu an 0 görünüyor çünkü 8 günlük bekleme süresi var hala. Steam'in getirdiği update yüzünden. Bundan sonraki sitemiz ise örnek olarak Skin Cashier'e bakacağız. Bakiyenizi anında hesabınıza geçiyor. Kimsenin satın almasını beklemiyorsunuz. Görmediğiniz, son anda etkileyen gizli komisyonlar yok. Önceden hepsini gösteriyor. Ve bakiyenizi PayPal, Kiwi, Payeer veya Bitcoin, Ethereum gibi kripto seçenekleriyle çekebiliyorsunuz. Maalesef Türkiye için banka transferi yok. Bunun da dezavantajlarından biri fiyatların CS Float'a veya Buff'a göre daha düşük olması tabii ki de. Anında satış yaptığınız için. Elbette ki Trustpilot değerlendirmesine bakmasak olmazdı. 4.4'lük puanı var. Gayet iyi. Geçelim peki nasıl satış yapacağız? Burada envanterim. CZ'yi buradan satacağım ben. Çünkü artık yavaştan bir tekneye geçmek istiyorum.
Şu an Ethereum müsait. Bu şekilde girdim. Yukarıda ADASTRA kodunu girdiğinizde %3 bonus alıyorsunuz. Bonusla beraber Ethereum ücretiyle beraber 18.79 dolar, 18.79 dolar alacağım. Hemen onaylayalım. Evet, bu diyoruz. Gönderilen botu görüyorum burada. Botun levelini görüyorum. Bunlar önemli. Özellikle June 1 2021'de açılan bir hesap. Bunlara göre bakacağım. Eğer doğruysa onaylayacağım. Zaten burada da şu şekilde mesajını gönderiyor. Ne kadar olduğunu da yazmışlar. Güzel. Leveline bakalım. 11 level. Telefondan onaylayacağız zaten. Bunu asıl önemli kısım orası. Hemen açalım. Mobilden geldim. Hemen bekleyen onay. Açtıktan sonra bakıyorum. 11 seviye. Botun ismi doğru mu? İsmi de doğru. O zaman onaylıyorum hemen. Telefondan onaylamamızı yaptık. Birazdan buradan da gelecektir. Evet. Bir saat içinde teslim almazsanız bize ulaşabilirsiniz diyor. Birazdan ona da bakacağız. Sıkıntı yok. Eğer öyle bir şey yaşanırsa da hemen sağ alttan buradan istediğiniz soruları sorabiliyorsunuz. Şimdi biraz bekleyelim. Bakalım gelecek mi? Yaklaşık 5 dakika sonra belirtilen miktar hesabıma yattı. Açıkçası beklediğimden, benim de beklediğimden biraz daha hızlı oldu. Ve bununla birlikte bu videoda bahsedeceğim yöntemleri bitirmiş olduk. Bunlar dışında veya bunlardan hangilerini kullanıyorsunuz, hangilerini tercih edersiniz, bunları yorumlarda konuşabiliriz. Eğer hızlı satışlar için Skin Cashier'ı ziyaret etmek isterseniz açıklama kısmında linkler bulunuyor. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.